Ve merhaba arkadaşlar. Beklediğimiz oldu. Hani bir nebze borsa için bütün tuşlara basılmaya başlandı. Güzel değil mi? Bir ara kuru tutmak için bu tuşlara basılıyordu. Özellikle Merkez Bankası'nın dolar satışı vardı. Özellikle müdahaleler vardı. Şimdi de borsa için biliyorsunuz biz hep diyorduk ya çarşamba günden başlayan bu düşüşü durdurmak için ne yapılabilir? İşte geri alım politikalarında kolaylık getirildi. Bu güzel oldu. Şimdi baktığımızda yeni bir karar var arkadaşlar. BDDK'dan yapmış bu açıklama. Bankalara geri alımda sermaye esnekliği geldi. Bu ne demek oluyor? Geri alım yapıldığında artık çekirdek sermayeden düşülmeyecek. Ne demekse o artık tam olarak bilmiyoruz ama çekirdek sermayeden düşülmeyeceğini duyulduktan sonra güzel alımlar geldi. Bu alımları hep beraber gördük. Şu anda borsamız, endeksimiz artı 5, artı 6'larda fiyatlanıyor. Arkasından bütün o BIST 30'larımız geliyor, düşenler geliyor, az düşenler güzel yükseldi, çok düşenler halen biraz tedirginlik var ama güzel yerlere gidecekler gibi görünüyor. Şimdi ilk hedefimiz, hani hep söylüyoruz, o 9700'ün üstünde kafamızı yastığa rahat koyacağız. Ama bir kanalımız oluştu. 9300, 10.200. 10.200'ü geçtiğimiz takdirde hani o rally demeyelim de son çıktığımız yere tekrar tırmanma ümidimiz çok güzel olacak. Bu yeni düzenlemeyle BDDK'nın bankalara sermaye esnekliği getirmesi, geri alımlarda bunu çekirdek sermayeden düşmemesi harika oldu değil mi? Devamı gelir umarız. Tabii ki burada yine de dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Küçük yatırımcı, bireysel yatırımcının suçu neydi? 3 gündür 4 gündür bu düşüşün ardından tekrar bir yükseliş. Dipten toplayanlar ihya oldular şu an. İhya oldular. Yedek akçesi olanlar şu sıralar tam yereymiş dediler. Görüşürüz arkadaşlar.